Merhaba sevgili arkadaşım, Hatay'a ve üniversitene hoş geldin. Umarım burada geçirdiğin süre boyunca çok kıyak anıların olur. Hadi gel bakalım burada senin neler beklediğine bir göz atalım beraber. Abi ülkenin mutfağı diyorum ben bu şehre. O yüzden lafa böyle başlayacağım. Mutfağa hoş geldin. Antakya adıyla da bilinen, Türkiye'nin belki de en lezzetli yemeklerini yiyebileceğin 1 milyon 600 bin nüfuslu, birçok anlamda çok ucuz kabul edebileceğimiz bir şehir burası. Hatay halkının çoğunluğunun Arap olduğuna dair bir inanış varmış. Bu kesinlikle doğru değil arkadaşlar. Neticede burası bir Türk şehri ve Türk, Kürt, Suriyeli, ne bileyim biraz karışık bir etnik yapısı var. Bunun dışında Suriye sınırında bir şehrimiz olduğu için genelde öğrenci arkadaşlarımın ürkek yaklaştığı bir yer burası. Haklı veya haksızsınız diyemiyorum ne yazık ki. Nihai kararı kendiniz vereceksiniz. Peki ev kiraları nasıl derseniz. Full eşyalı, yeni yapılmış 2+1 evin kirası 800 ve 1300 lira arasında değişiyor. Ki diğer şehirlere kıyasladığımızda oldukça ucuz fiyatlar bunlar. Şehir içi ulaşım nasıl? Hatay Kart diye bir ulaşım kartımız var. Sivil vatandaş 3,5 lira, öğrenci arkadaşım 2 lira 60 kuruş ödemek suretiyle toplu taşımadan yararlanabiliyor. Nereler gezilir konusuna değinmek gerekirse maalesef şehir içerisinde çılgınlar gibi eğlenebileceğiniz yerler pek yok. O yüzden gezilecek yer anlamında sana tek bir önerim olabilir. Hatay'ın Arsuz diye bir ilçesi var. Şehir merkezine 87 kilometre uzaklıkta. Burası Akdeniz kıyısında yer alan ve Salda Gölü'nden sonra Türkiye'nin ikinci Maldivleri kabul edilen bir sahil ilçemiz. Ve belki burası eğlenebileceğim bir yer olarak kabul edilebilir. Ama Maldivler dedim diye sakın plajdan kum çalmaya falan kalkmayın öğrenci arkadaşlarım. Oturun kumdan kale falan yapın. Salda Gölü'nden bazı arkadaşlarım kum çaldığını falan duydum çünkü. Lütfen yakışmıyor. Yemek konusuna gelelim hemen. Madem gelmişiz ülkenin mutfağına. Buraya gelen en az 5 kilo almadan dönmüyor babacığım. Dönerim var ya, kralını yersin burada, kralını. Şaka yapmıyorum. Bizim batıda yediğimiz şey döner falan değil. Künefenin en orijinali burada. Oruk diyorlar böyle. Bizim bildiğimiz içli köfte normalde ama bizim bildiğimiz şekliyle aslında alakası bile yok. Bir tepsi gömsen doymaz. Ben bu konuya daha detaylı girmek istemiyorum. Acıktım çünkü. Sen gerisini araştır. Ve işin tuhaf tarafı bu saydığım şeyler Hatay'da bir restoranda ucuzun da ucuzu. Para değil usta. Kısacası aç kalmayacaksın. Bu arada buranın insanları aslında sıcakkanlı sayılır. Mesela şehir içine çıkıp çok rahat bir şekilde otostop çekebilirsin. Karşıdan gelen araba boşsa seni mutlaka alır. İklim anlamında da buraya genellikle Akdeniz iklimi hakim. Yer yer bazı bölgelerinde karasal iklim görülse de. Kışın pek kar yağmaz mesela buralara. Pekala, şehri anladıysak biraz da okulunu anlatayım sana. Konuşacağımız yer Tayfun Sökmen yerleşkesi. Yani Mustafa Kemal Üniversitesi Merkez Kampüsü. Burası Hatay şehir merkezine 20 dakikalık mesafede ve kampüsümüzde 13 tane fakülte bulunuyor. Sayıyorum, not al hemen. Diş hekimliği, eğitim, fen edebiyat, güzel sanatlar, iktisadi idari bilimler, ilahiyat, iletişim, mimarlık, mühendislik, sağlık bilimleri, tıp, veterinerlik ve ziraat fakülteleri bu kampüsümüzde. Klasik uyarımız, hedeflediğin fakülte bu saydıklarım arasında değilse ilçelerden bir tanesinde olabilir. Araştırmanı güzel yap. Ki meslek yüksek okulları falan genelde ilçelerde bulunuyor. Geçtik. Burası disiplinli bir okul arkadaşım. Yani herhangi bir taşkınlık yapmamaya, göze batmamaya özen göstermen gerekebilir. Hatta burada konuştuğumuz her okul için geçerli aslında bu ama burası için özellikle altını çiziyorum. Hocalarla aran daima iyi olsun. Çünkü hakikaten eğitim konusunda çok ciddi ve disiplinliler. Pekala, kampüs imkanları neler? Kampüs içinde Kültür Sokak diye bir yer var. Temel ihtiyaçlarını karşılayabildiğin markettir filan. Kız KYK yurdu var kampüs içinde. Erkek buralarım Erkek buralarım ne lan? Erkekler için de kampüse 10 dakika mesafede yurtlar var. Ya da isterseniz kampüse yakınlarda apartlar da bulabilirsiniz. Uygun fiyatlı diyebileceğim. Güzel bir kütüphanemiz var. Arada mutlaka uğra. Yemekhanemiz var. 2,5 lira karşılığında yemek yiyebiliyorsun. Bir havuzumuz var. Ben halka açık havuz diye biliyorum normalde ama eğer yanılıyorsam Hatay'da okuyan arkadaşlarım lütfen beni düzeltsinler. Bunlar dışında da kampüste eczane, kafe, restoran, PTT falan da bulabilirsin. Son olarak eğitim kalitesi bakımından ortalama bir okul burası. Ama aynı zamanda belirtmiş olduğum üzere eğitimde ciddiyete de önem veren bir okulumuz. Tercih senin. Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi ile ilgili anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Şehrin ve üniversitenle ilgili kafana takılanları yorumlarda detaylıca yaz. Bilgim dahilindeyse yardımcı olurum. Tekrar hoş geldin. Şuralardan da takipleşebiliriz istersen. Hoşça alın. Gidiyorum ben.